Arkadaşlar, ablama kışkırtma yapacağım. Şu an o çok geç oldu ve çok uyuyor. Onunla ben de bu değneklerimle daha çok derin uykuya daldıracağım. Ve ona kışkırtma makyajı yapacağım. Hadi gidelim. Kedi de kafasında. Bakar mısınız? Avra kadar ya, bavra adar ya. Bir daha kıpırdamasın. Asla. Yüzünü döndürelim. Güzel oldu. Şimdi ilk hangi makyajı yapalım bir düşünelim. Ben karışık makyaj yapacağım. Anlık bence. Bence anlık. Anlık fırçamızı aldık. Bence bu anlık pes pembe çok yakışacak. Ben istesem çığlık da atabilirim. Çünkü asla uyanmaz. <laughs> Çok güzel oldu şimdi. Şöyle bunadık. Şimdi adayı ben palyaçoya çevireceğim. Benim de önemim o. Ya ben sürekli o makyaj yapacağı zaman aslında annem izin vermiyor. Çünkü küçükler makyaj yapamaz. Yüzlerinde sivilceler çıkar. Aslında ama bazen annem sürüp geri çıkarın diyor. İşte annem nerede kalmıştı unuttum. Annem diyor ki bazen diyor ki bir sür sonra hemen çıkarın diyor. Hevesinizi alın hemen çıkarın diyor. Çünkü çocuklara makyaj yapınca zararlı oluyormuş. Öyle diyor ve doğru da söylüyor. Onun için biz de yapıp çıkarıyoruz. Ama Ada hep bana yapıyor ve hep kendisi yapıyor. Onun için ben de ona yapmak istiyorum. Bu yüzden yapıyorum bunu. Acaba bu nerelere sürünür? Ha, bana bir ara öğretmişti bunu nerelere. Sürelim buraya. Ay, saçım takıldı. Çok tatlı olmadı. <laughs> Şimdi bunun kapağını kapatın. He, bu kapaksızdı. Kafa gitti bende. Başka şu gloss'u sürelim. Gloss en son sürülür. Neyse, ben heves ettim. En eğlenceli yeri de burasıymış. Güzel oldu bakın. Ama çok güzel sürmedim mi arkadaşlar? Şu ruja bakar mısınız? Dön kızım oraya. Aa. Evet, şimdi arkadaşlar ne sürelim, ne sürelim, ne sürelim. Allah.
Ay. Bir de şunu sürelim. Allah. Hayır, bu değil. Bunu sürelim. Bitmiş. Aa, biz bunu sürmedik. Fondöten. Bizim ilk fondöten sür. Bu kapatıcı mı yoksa fondöten mi yani? Unuttuk ya. Hep senin yüzünden. Hep senin yüzünden. Neyse. Ay, şimdi seni bunun üstüne süreceğim canım. Tıklayamıyorum. Gelmiyor. Aa, kedicik sen de bir çekil. Buraya geldi. Çok güzel oldu. Buraya gel. Tamam. Kapatalım. <laughs> Acımıyorum. Ay ama fındık yanaklı oldu bu. Ay kıyamam ya. Şunun yanağına biraz daha allık süreyim. Ay. <laughs> Ay. Palyaçoyu da çevirdiğimizde ay yazık ya. Sanki böyle kıpkırmızı olmuş gibi. Neyse arkadaşlar. Ben şeyimi bitirdim. Şunu da tazeleyerek bitiriyoruz. Makyajımızı. Bitirdim ben makyajımı. Arkadaşlar makyajlarımız bu kadardı. Acaba uyanınca ne tepki verecek? Çok korkuyorum. <laughs> Fokus, fokus. Ada kara kuzu uyansın. Bum. Ay, ben kaçmam lazım galiba.
Ne oldu Asya?
Hiçbir şey. Ada biraz pancar mı?
Bu ne?
Pancar mı? Pancar mı?
Ya
Tek nedeni pancar mı? Başkan abi pancar mı dedi.
Asya bu ne? Ya ne yaptın Asya?
Ay pancar.
Asya ne yaptın
Pancar mı olmuşsun sen işte, kabul et.
Ya okula gidecektim ben Asya ya.
Temizlersin. Ada ben yapmadım ya, güneş yaptı.
Asya ne yaptın?
Güneş Pancar mı oldu altı?
Ya nasıl geçecek bu? Of Asya ya.
Evet arkadaşlar, eğer bu tür videolarımızın devamını gelmek istiyorsanız yorumlara tıklayın ve bize istediğiniz her videoyu yazın. Şıp diye çekeriz, şıp diye getiririz.
Ben okula yetişemeyeceğim senin yüzünden.
Görüşürüz. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
Asya.